Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en iyi gizli geçitleri göstereceğim. Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci geçidimiz az önce de gördüğünüz gibi ağaçların altında yapılabilecek kolay bir gizli geçit. İlk olarak bir böyle bir ağaç seçiyoruz. İlk olarak şöyle önüne bir tane kürekle kazıyorsunuz. Daha sonra şu altında gördüğünüz toprağı kırıyorsunuz. Şurada gözükmesi lazım şu şekilde. Buraya altındaki yere şöyle şalter koyuyorsunuz. Şu anda görüyorsunuz. Ben açıp kapatıyorum. Bu şekilde eğildiğinizde bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Daha sonra bu ağacın arkasında şöyle bir tepe olması lazım. Çünkü sizin yaptığınız sistem gizli gözükmesi için. Sonra arkasındaki çimeni şu şekilde dört blok kırıyorsunuz. Şuradan arkasından başlayacak şekilde dört blok kırdıktan sonra yine bir kere daha şöyle dört blok kırıyorsunuz. Şöyle bir genişlik oluyor. Daha sonra sırayla şurayı, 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 şurayı ve son olarak da burayı kırıyorsunuz. Ve burada gizli geçidinizin gireceği yer. İsterseniz siz daha büyük yapıp burayı da kırabilirsiniz. Gizli geçidiniz o zaman burada olur. Fark etmez. Şöyle koyalım. E, ben şu anda küçük bir şekilde göstereceğim. Şurayı kırıyorsunuz, boş bırakıyorsunuz. Burası sizin gizli geçidiniz olacak. Şöyle kırabilirsiniz. Şöyle bir isterseniz. Şöyle oldu. Daha sonra hemen şuradan kızıltaşımızı alıyoruz. Şuraya şu şekilde kızıltaş koyuyorsunuz. Umarım şu anda gözüküyordur. Biraz gölgede kalıyor ama bakın şurada kızıltaş var. Yapışkan pistonu da şöyle koyuyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonra bu e, artık aslında tamam, bu şaltere bastığınızda bura açılıp kapanacaktır. Bu şekilde dursun. Hemen üstünü şöyle kapatalım. Buralara hiç şey yapmayın. Direkt şöyle üstündeki bloğu şöyle kapatalım. Kapatalım. Sonra burayı açtığınızda burası açılacaktır. Burayı kapattığınızda burası kapanacaktır. Şöyle şu şekilde buraya artık girebilirsiniz. Tabii merdivenle şöyle koyarsanız hemen hızlı bir şekilde çıkıp inebilirsiniz. Şöyle sonuncuya ama merdiven koymayın çünkü burası kapanıp açılacağı için şey olur. O merdiven sürekli kırılabilir. Daha sonra siz buraya içeri girdikten sonra da kapatmak isteyebilirsiniz. O yüzden şurayı kırıyorsunuz. En altta bir tane şurada kalacak. Ee, sonra şuraya. Heh, evet oluyor. Buraya koyduğunuzda artık içinize içeri girdiğinizde de şu şekilde kapatabilirsiniz. Göstereyim size. Burayı aç, açıyorsunuz. Şu üstü de kapatalım. Şimdi tekrar baştan başlayalım. Şöyle size göstereyim. Şöyle şunu kapatabilirsem. Bu arada elinizin boş olması lazım. Yoksa şöyle açıp kapatamazsınız. Şu anda kapalı bir şekilde geliyorsunuz. Bu arada şu etrafına da şöyle çimenler koyarsanız gizli bir şekilde daha şey durur. Geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Burası açılıyor. Buraya girdikten sonra da şuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Evet arkadaşlar, bu gizli geçit böyleydi. Çıktıktan sonra da yine şu şekilde böyle kapalıydı bura. Sonra buraya basıyorsunuz.
Çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra da yine ağacın altına geliyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Bu şekilde birinci gizli geçidimiz. O, e, o zaman ikinci gizli geçidimize doğru gidelim. Evet arkadaşlar, bu gizli geçidi size hemen nasıl yaptığımı göstereyim. İlk olarak e, burada yatak kullandığım için bu gizli geçidi akşamları yapmalısınız. Hemen şurada bir yatağımız var. Bir yat, yatağı şuraya koyalım. Bu yatağı şimdi ilk olarak şöyle yapmamız lazım. Etrafını kapatmamız lazım. Şu şekilde. Çünkü bu yatağa e, yattığınızda sizi şöyle etrafını kapattığınızda şu köşelerin herhangi birinde spawn edecektir. Siz şöyle kapatırsanız mesela şu anda şu sadece ya burada ya da burada doğacaksınız uyuduğunuzda, yataktan ayrıldığınızda, ama yataktan ayrılabilirsiniz direkt. Eğer uyursanız da sabah oldu, e, sabah olduğunda burada spawn olursunuz. Şimdi pardon, şurayı açalım. Şu anda siz buradan bu yatağı şu şekilde yattığınızda burayı kırmayın sakın. Buradan yatarsanız sizi yine şöyle belki spawn edebilir. Şöyle yapalım. Buradan yattığınızda şu anda bir tek boş yer burası olduğu için sizi buraya spawn edecektir. O yüzden de siz şuraya böyle güzel bir oda falan ayarlayabilirsiniz. Ben de burada da onu kullandım. Tabi biraz daha geliştirdim. Şöyle şey kullandım şu şekilde. Şuraya da böyle taş yapalım. Bu şekilde falan yattım. Ama yatak biraz daha alttaydı bende. Bir, bir katman daha aşağı koydum da. Siz böyle de yatabilirsiniz galiba. Şöyle mesela bir akşam yapalım. Denim. Gece olsun şöyle bir. Tamam. Şöyle bir deneyelim hemen. Bakalım buradan yataktan ayrıl dedik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada doğduk. Hemen bir e, tekrar sabah yapayım şu şekilde. Aynı şekilde burada da böyle size hemen göstereyim. Şuradan yattık, ayrıl dedim. Gördüğünüz gibi tam o arkada ben böyle bir yer yaptım. Burada doğuyorsunuz. Tabi siz buradan çıkış için de şöyle bir tünel açıp böyle e, uzak bir yere gittiğinizde de şöyle gizli bir şekilde buradan çıkabilirsiniz. Görüyorsunuz. Bu da güzel bir taktik. Böyle madenlerde falan bayağı e, işinize yarayabilir. Sadece madenler için e, kullandım ama siz tabi evinizde de böyle gizli bir bölme falan yapabilirsiniz bu yatak sayesinde. Bir mesela bodrum katını e, böyle yatak koyarsınız böyle gizli bir şekilde. Böyle yatarsınız, ayrılırsınız ve böyle e, köşede doğarsınız ve buraya böyle kendiniz bir oda olarak tasarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu gizli geçidimiz de böyleydi. O zaman bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bu gizli geçidimiz gerçekten çok e, basit bir gizli geçit. Böyle bir herhangi bir şu şekilde bir göletin e, altına şu şekilde böyle bir belli olmayan bir e, şu huş tuzak kapısından bilgi hemen bir gizli geçit yapabilirsiniz. Belli olmuyor. Özellikle bunu ben biraz az derinlere yaptım. Şu anda texture pack'te e, pardon shader pack'te olduğu için de belli olmuyor. Bu e, shader pack kullanmazsanız da e, belli olmaz bayağı bir derinlere. Sadece gece görüşü falan içerseniz belli olur. Bu şekilde böyle derinlere falan gizli bir kapı yaparak, tabii o kapının da hemen e, şu şekilde altına merdiven koyarsanız şu şekilde ol-, e, olur. Böyle bir gizli geçit yapabilirsiniz. Bu gizli geçitimiz de böyle kolaydı ve belli olmuyor. Bu güzel bir gizli geçit. Herhangi bir zaten redstone falan da istemiyor. Bunu da belki kullanabilirsiniz bir şeylerinizi falan böyle saklamak için. O zaman hadi bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bu gizli geçidimiz de gerçekten yapması çok kolay olan bir gizli geçit. Bu şu şekilde bir karlı bir bölgede yapabilirsiniz bu gizli geçidi. Şöyle kar olan bir bölgede herhangi bir yeri seçiyorsunuz. Karın, e, karın altı, pardon yanlış karı kırdım, şöyle kapatayım. Kırıyorsunuz ve ben şunları koydum, kıralım. Şu şekilde bir, e, hemen şöyle bir gizli şey yapabilirsiniz. Kazıp yere doğru, e, böyle bir bölge yapabilirsiniz. Ben de şöyle yaptım. Daha sonra iskeleniz olması lazım. İskeleniz olduğunda, e, şu nasıl da tamam şöyle koyalım. Sonra zaten iskelede şöyle çok kolay bir şekilde çıkıp inebiliyorsunuz. Bu şekilde koyduktan sonra karla bunu kapatırsanız hiçbir şekilde belli olmuyor. Sadece bunun üzerine gelip shift tuşuna şöyle basmanız lazım ve bu şekilde bir gizli geçide ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir sürü sizin malzemeleriniz, e, koyabilirsiniz. Çok güzel bir gizli geçit bu da. Yapımı da kolay. Sadece burada biraz iskele bulmak falan sıkıntı ama bu şekilde bu da kolay bir gizli geçit. O zaman sonrakine de geçelim. Evet arkadaşlar, bu gizli geçidi de şu şekilde hemen yapabilirsiniz. Gerçekten kolay. Buradaki gizli geçit özellikle de böyle köy bölgelerinde yapabilirsiniz. Şu şekilde gübre varili koymanız lazım böyle. İçine böyle girebilirsiniz. Aslında belki kazan da olabilir. Denemedim ama kazanda da belki bu olabilir. Sonra şurada bir düğme var. E, bu düğmeye bastığımda görüyorsunuz beni buradan aşağıya atıyor. Bunu nasıl atıyor hemen size şöyle bir kıralım. Şunu tekrar koyayım. Bu şekilde mesela burada herhangi bir şey gözükmüyor ama ben şunu şimdi kırayım bir şimdilik. Bu arada şu, e, taş falan da alsak fena olmaz. Şöyle kırayım. Size göstereyim nasıl yaptığımı. Bu da çok ufak tefek bir kızıltaş sistemi gerektiriyor. İlk olarak burada bir tane pistonunuz olmalı. E, şöyle hatta size tekrardan yapayım. Şöyle kızıltaş alayım şuradan da. E, şöyle alayım. Tamam. Şu şekilde kıralım. Hemen görüyorsunuz burada bir gübre varili var. Bunu tam şu şekilde şöyle bir koyamadım bir saniye. Tamam. Piston koymanız lazım bu şekilde. Piston koyduktan sonra da şöyle şuraya bir tane kızıltaş tozu koyun.
Üstüne, e, şu şekilde hemen bir de meşale koyun. Bu meşale koyduğunuzda bu otomatik olarak açılacaktır. Bu burada da hemen görüyorsunuz. E, buradaki düğmeyi kırdık ya, düğme gitti. Tamam, şurada düğme varmış. Şur-, şuraya da hemen düğme koymanız lazım. Şöyle belli olmayan bir düğme koyarsanız daha güzel olabilir. Bu arada şurada yaprakları kapatmanız lazım. Yaprakları koymazsanız, e, şöyle göstereceğim size. E, şey olacak, size böyle geldiğinizde, içine girdiğinizde düğme piston size ittiğinizde, e, oldu. Evet, o, olmaması gerekiyordu. <laughs> Neden oldu? Anlamadım. Normalde şuraya fırlatabiliyor sizi. Mesela şöyle bir deneyim. Tekrar bir. Evet, bakın gördüğünüz gibi yaprakları böyle koymazsanız sizi kenarlara fırlatabiliyor. Hem de bu şeyi saklamak için güzel bir yöntem. Şu şekilde görüyorsunuz. Böyle bir sistem, ufak tefek bir şey gerektirmeyen. Şöyle de burayı kapatırsanız bir şey belli olmaz. Şu şekilde arkasında mesela bir herhangi bir ev falan olabilir. Şöyle görüyorsunuz. Sonra hemen şuraya giriyorsunuz. Burada düğme var. Bunu unutmayın. Bu düğmeye bastığınızda sizi şöyle hemen şu şekilde atar. Buradan çıkmak için ya bunu kırıp da çıkmanız gerekiyor ya da şöyle yine dediğim gibi evin işte şöyle gidip böyle bir tünel falan açabilirsiniz. Artık buraya ev mi yaparsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Yanlış taraftan kazdım bu arada. Bu şekildeydi. Ee, birazcık şöyle bir kısa bitti. beş tanesi de böyle bir gi-, gizli geçit yaptım. Ee, çoğu zaten, hatta hepsi kolaydı bu yap-, e, yapmasının. Hepsi de kısa bir şekilde sürdü. Ee, daha fazla böyle gizli ev yapımı falan, e, ev değil kapı aslında. Kapı yapımı videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu şekilde devam edebiliriz. Şöyle bir de sabah yapayım. Bu şekilde de şöyle, şöyle göstereyim size. Böyle bir alana yaptım hepsini. O zaman arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zaman şimdilik bu kadar. Görüşürüz.